Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tadı ile, sosu ile muhteşem fırında hamsi tarifi ile sizlerleyiz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Yapacaklara ve yiyeceklere şimdiden afiyet bal şeker olsun. Yapımımıza sosunu hazırlamak ile başlayalım. 3 adet sarımsağımızı tuzla güzelce eziyoruz. İyice ezmiş olduğumuz sarımsağımıza yarım limonun suyunu ekliyoruz. 1 çay kaşığı pul biber ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip bunu harmanlıyoruz. Sıvı yağ daha parlak durmasını sağlıyor. Bu şekilde bir sos hazırlıyoruz. Bunu üstüne süreceğiz balıklarımızın. Kabımızın içine mısır unu ekliyoruz. Ben balık kızartma unu almıştım. Ama mısır unu ya da normal un da ekleme yapabilirsiniz. Tuz eklemesi yapıyoruz. Bunları karıştıralım. Ayıklayıp yıkayıp temizlemiş olduğumuz balıklarımızı kevgirde biraz bekletelim. İyice suyu süzülsün. Daha sonra hazırlamış olduğumuz karışıma sürüp yağlı kağıdımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde balıklarımız bitene kadar tekrarlıyoruz. Fırında yapacaksanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Sosunu hazırlayın. Mükemmel bir tat, mükemmel bir lezzet oluyor. Birleşik birleşik dizelim lütfen. Ben istavritle birlikte karışık yapacağım. Siz sadece hamsi de yapabilirsiniz. Bu şekilde balıklarımız bitene kadar devam ediyoruz. Dediğim gibi eğer fırında yapacaksanız bu sosu yapmanızı tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Tadı çok güzel oluyor. İstavrit balıklarımızı da yine bu şekilde sosumuza buluyoruz, mısır unumuza. Ben bu şekilde yapıyorum. Üst tarafa hamsileri, alt tarafa da istavritleri diziyorum. Pişme süreleri zaten yine aynı oluyor. Sıkıntı yok. Aynı anda da yapabilirsiniz. Bunun dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Balıklarımıza hazırlamış olduğumuz sosumuzu üzerlerine fırça yardımıyla sürüyoruz.
Toplamda orada 1 kilo, yarım kilo istavrit, yarım kilo hamsi var. Bu sos tam yeterli geliyor. Balıklarımız bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ve önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırınımızda yaklaşık 20-25 dakika gene kontrollü pişirelim. Kızarana kadar pişiriyoruz. Yapacaklara ve yiyeceklere şimdiden afiyet olsun.